Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mekik oyasından güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Alt ipime beyaz mekiğimi düğüm atarak bağladım ve ucunu yaktım arkadaşlar. Modelimiz yuvarlak bir örtü olacak arkadaşlar. Sehpalarımızda, komodinlerimizde rahatlıkla kullanabileceğiz inşallah. Şimdi alt ipimi birleştirerek iki tane ilmek atıyorum. Arasını açıyorum ve buraya 6 tane ilmek atıyorum. 6 tane ilmeğimi attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar 6 tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tekrar 6 tane ilmek attım. Bu şekilde 7 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Önce orta göbeğimizi oluşturacağız. İlmek nasıl atılır, pırpır nasıl yapılır? Ders videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Göremiyorum, hani çok hızlı yapıyorsunuz diyen arkadaşlar için ders videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Evet, 2, 4, 6 ve 7. 7 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Aralarına 6'şer tane ilmek attım. Tekrar 6 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıkıyorum ve çekiyorum. Şu şekilde bir yuvarlak oluşturduk. Çevirdim. Buraya 16 tane kadar ilmek atıyorum.
16 tane ilmeğimi attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar 6 tane ilmek atıyorum arasına. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. 6 tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar 10 tane ilmek atıyorum. 10 tane ilmeğimi attım. Şimdi ipimi büküyorum arkadaşlar. Hemen pırpırımın içinden geçiriyorum. 2 tane ilmek atarak sabitliyorum. Tekrar 8 tane ilmek atıyorum. Yine pırpır yapıyorum. 6 tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırım oldu. Tekrar 10 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. İpimi büküyorum. Yine bir sonraki pırpırın içinden geçiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. 2 tane ilmek atarak sabitliyorum. Yine aynı şekilde 8 tane ilmek atacağım. Yine pırpır yapacağım 3 tane. Tekrar 10 tane ilmek atarak bütün pırpırlarımı aynı şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Bir sonraki pırpırla birleştireceğim ve bu işlemi bir sıra boyunca pırpırlarım bitene kadar uygulayacağım. 7 tane yaprağını yaptım arkadaşlar. 2, 4, 6 ve 7. 8.sini hazırladım. Yine 8 tane ilmek attım.
3 tane pırpırını yaptım. Aralarına yine 6 tane ilmek attım. Başında 16 tane ilmek atarak başlamıştık. Çünkü burada pırpır yok olduğu için. Yine 16 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım ve hemen yuvarlağın içinden geçiriyorum. Mekiğimi içinden geçirdim. Hemen bakın düğümünün yanından iyice geçirip sıktım. 2 tane ilmek atarak sabitledim. Bu şekilde 8 tane yaprak yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ikinci sırasını yapacağız. Buraya 22-24 tane kadar ilmek atıyorum. Evet. 22 tane kadar ilmeğimi attım. Bir tane pırpır yapıyorum. İlk sırada 3 tane pırpır yapmıştık. İkinci sırada 4 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Yine aralarına 6 tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Evet. Bu sırada 4 tane pırpır yapıyoruz. Tekrar 10 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. İpimi büküyorum. Hemen yaprağımın son pırpırına geçiriyorum. Yaprağımın son pırpırından geçirdim. İkinci yaprağımın ilk pırpırından geçiriyorum arkadaşlar. İkisini birleştiriyorum şu şekilde.
2 tane ilmek atarak sabitledim. Tekrar 8 tane ilmek atıyorum. Ve yine 4 tane pırpır yapacağım. Tekrar 10 tane ilmek atacağım. İkinci ve üçüncü yaprağımı birleştireceğim. Bu şekilde ikinci sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. İkinci sıranın 7 tane yaprağını tamamladım. Son yaprağını da hazırladım arkadaşlar. 2 4 tane pırpırımı yaptım. Tekrar 10 tane ilmeğimi attım. Şimdi birinci sıradaki son pırpırımla başındaki ilk pırpırımı birleştireceğim. Ortasında ilmeklerim olduğu için o da ortasında kalacak arkadaşlar. Şimdi ipimi büküyorum. Son pırpırın içinden geçiriyorum. Diğer yaprağımın ilk pırpırından geçirdim. İlmeğim de ortadaki ilmeğimin de altından geçirdim ipimi. Yani ortasında kalacak. Mekiğimi ipimin içinden geçiriyorum. Şu şekilde sıktım arkadaşlar. 2 tane ilmek atarak sabitliyorum. Evet. 2 tane ilmek attım, sabitledim. İkinci sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Tekrar yine aynı şekilde 22 tane, 22-24 tane kadar ilmek atıyorum. 22 tane ilmek attım. Bu defa bir önceki sırada 4 tane pırpır yapmıştık. Bu sırada 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Tekrar arasına 6 tane ilmek atıyorum.
5 tane pırpırım oldu. Şimdi tekrar 10 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. 10 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktıktan sonra ipimi tekrar büktüm. Yaprağımın son pırpırından geçiriyorum. Diğer yaprağımın ilk pırpırından geçiriyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. 2 tane ilmek atarak sabitliyorum. Bu şekilde 3. sırayı da tamamlayacağım. İpimi şu şekilde ayarladım. Mekiğimi içine geçirdikten sonra tekrar 2 tane ilmek atarak sabitliyorum. Tekrar buraya 22 tane kadar ilmek atıyorum. 22 tane kadar ilmeğimi attım. 1, 2, 3 sıra oldu. 4. sırada yine bir tane pırpır artıracağım. 3. sırada 5 tane pırpırım vardı. 4. sırada 6 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Yine pırpırlarımın arasına 6'şar tane ilmek atacağım. 10 tane, en sonunda da 10 tane ilmek atarak yine ilk yaprağımın son pırpırı ve ikinci yaprağımın da ilk pırpırıyla yine birleştireceğim arkadaşlar. Aynı şekilde yaparak bu sırayı da tamamlayacağım. Üçüncü sırayı da tamamladım arkadaşlar. 7 yaprağını tamam ettim. 8.sini yine hazırladım. 8 tane ilmek attım ve 5 tane pırpır yaptım. Tekrar 10 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım. Yine aşağıda olduğu gibi birleştireceğiz arkadaşlar. İpimi büküyorum. Son yaprağımın son pırpırından geçiriyorum. İlk yaprağımın da ilk pırpırından. Aradaki ilmek de ipimin altında kalıyor arkadaşlar. Şimdi mekiğimi de içinden geçiriyorum.
Dördüncü sırayı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi tekrar 22 tane kadar ilmek atacağım. 22 tane ilmeğimi attım. Bu defa 2, 4, 6 tane, dördüncü sırada 6 tane pırpırım vardı. 5. sırada artık ikişer ikişer artıracağız arkadaşlar. Çünkü artık kasmaya başladı. Bu sırayı da birleştirdikten sonra kasıyor. Kasmaması için, daha düzgün durması için ikişer ikişer artıracağız arkadaşlar. Yani 8 tane pırpır yapacağız bu sırada. Yine 8 tane pırpırımı yapacağım. Aralarına yine 6'şer tane ilmek atacağım. Tekrar 10 tane ilmeğimi atarak yine son ve ilk pırpırımla birleştireceğim. Birleştirdikten sonra 2 tane ilmek atarak sabitliyorum. Tekrar 8 tane ilmek atıyorum ve pırpır yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Aynı işlemleri uygulayarak istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu sırada 2, 4, 6 idi. 8 olacak. Bir sonraki sırada 10 olacak. Bu şekilde pırpır sayısını artırarak devam edebilirsiniz. Eğer kasmaya devam ederse ilerleyen zamanlarda yine pırpır sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. 10 sıra yaparak tamamladım. 10 sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra yaptım ve en son sıramdaki pırpır sayısı 18 tane. Dilerseniz kasmaması için pırpır sayınızı artırabilirsiniz eğer kasarsa arkadaşlar. Yine daha büyük yapmak için sıra sayısını artırabilirsiniz. Pırpırlarınızı artırarak devam edersiniz arkadaşlar. Yine daha küçük yapmak için de istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Çok şık bir örtü oldu arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.